Donanımlı olacak, haşin olacak, sert olacak, dinamik olacak.
Torbalı'da nasıl bir belediye başkanı istiyorum? Kesinlikle yolları artık yapan birisi olsun. İnsanlar gerçekten son 5 senedir bu ızdıraptan bıktılar. Altyapı yok. Gördüğünüz gibi. Gerçi bu Torbalı'ya ait bir şey değil. İzmir genelinde böyle bir sıkıntı var. Ya taraf önemli değil. Halka hizmet etsin. Bizim gönlümüz hoş olsun. Herkesin gönlü hoş olsun. Bizim için taraf önemli değil.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Düşüncelerim bu kadar. Eyvallah.
Sana soralım. Torbalı nasıl bir belediye başkanı istersin?
Yani hizmet yapması gerekiyor. Örnek veriyorum, ben Murat Bey Mahallesi'nde oturuyorum. Daha kaçıncı yıldayız? Murat Bey Mahallesi'nde doğalgaz yok. Aynı mahallede oturuyoruz İbo'yla. Daha mahallemizde doğalgaz yok, soba kullanıyoruz yani.
Mahalle sokak verebilirsiniz burada.
Tabii 3691 sokak, no, tabii 3691 sokak Murat Bey Mahallesi.
Tamamdır. Bu duyacaktır zaten bunu gerekli yetkililer.
Tabii ki de. Yani biz çok haber yaptırdık bunu ama hiçbir kaynak yok yani. Hiç kimse gelip bakmıyor bile.
Tamam. Gelecek olan belediye başkanlarından da bu saydığınız hizmetleri bekliyorsunuz.
Tabii aynen öyle. Yani bize bunları yapması yani yeterli olur.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Bugüne kadar olandan ziyade daha çok halkın içinde, daha çok böyle sorunlarla yüzleşen, sevecen, samimi, merhametli.
Güzel.
Bunlar, benim görüşüm bunlar.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Sevecen, samimi, merhametli olacak ki yani hizmet bunu gerektirir. Hizmet eden kişi, hizmet mercindeki kişi, hizmet alan kişilerden daha alçak gönüllü, daha çok tolere edebilen, daha çok sorunları absorbe edebilen biri olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Biraz yabancı kelime de fazla oldu ama hani hizmet eden kişinin daha çok ezileceği, daha çok sıkıntı çekeceği, daha az uyuyacağı, daha az huzurlu olacağı aşikar.
Yok, bence gayet güzel yorumladınız. Koltuğunda daha az oturan.
Yani zamanda ben de öğrenci konseyi başkanlığı yapmıştım üniversitede. Yani o sene hiç huzurum yoktu, hiç uykum yoktu. Ama hizmet bunu gerektiriyor. Yani esasında olması gereken bu. Hani koltukta oturan kişi aslında rahat olmaması lazım.
Kesinlikle ben de aynı fikirdeyim.
İşin temeli budur.
Şimdi öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Torbalı'ya bir kere belediye başkanı yetersiz kalır kardeşim. Niye diye soracaksan. Bu Torbalı'dan İzmir'e giderken bile İzmir'e gidiyoruz denir burada.
Evet.
Ama İzmir'dir yani aslında, Torbalı'nın içindedir. Buraya bence Cumhurbaşkanı seçmemiz gerekiyor kardeşim. Yani bu Torbalı gerçekten başka türlü sorunlarıyla uğraşabilecek bir kişi ben zannetmiyorum. Direkt Cumhurbaşkanlığından bir buraya kesinlikle bir atama olması gerekiyor.
Kayyum ataması gibi mi?
Kayyum ataması gibi değil, direkt seçilmiş birisi olması gerekiyor.
Hı.
Yani seçilmiş birisi olacak, halk seçecek. Bu halkın dertleriyle ilgilenecek kardeşim.
Bize halkın dertleriyle ilgilenecek bir belediye başkanı lazım.
Partiden değil devletten bir adam istiyoruz burada.
Güzel.
Devletin içinden olacak. Donanımlı olacak, haşin olacak, sert olacak, dinamik olacak. Ne bileyim. Ya, halkın dertleriyle uğraşacak.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.